Şimdi bunu aldık arkadaşlar. Bundan böyle bu renk güzel. Yani tam rengi belli olmuyordur muhtemelen ama güzel, sade.
Evet, tam rengi çıkmıyor ama. Böyle bej gibi, nude gibi.
Evet. Yukarıda en üst katta iki yere kullanılacak bunlar. Yani ölçtük, biçtik. 5 tanesi fazla fazla yetiyor.
Aynen, tanesi de 13 euro. Ama tabii yapışkan hariç.
Aynen.
Yapışkan biz ustayla anlaşmamıza göre o yapışkan maddesini ve işçiliği ona ait. Son halini gösterdik mi ya?
Hadi. Emin değilim ya. Gelin hızlıca gösterelim.
He, gösterdik galiba, biraz şey denedik ama gösteriyorduk ama şunu söyleyeyim ben.
Evet, buraları kaplarken gösteriyorduk.
Yani kaplarken bile çok güzel, tertemiz. Yani bunu kaplamak için bile neredeyse yarım gün uğraştılar.
Evet.
Hani böyle kenar, köşe, hani hiç boşluk kalmasın diye.
Asıl şimdi açık olsaydı parkenin gerçek rengini görecektin.
Ben göremedim bir türlü. Videolardan görüyorum sizinle beraber arkadaşlar. <laughs> Bana kısmet olmadı.
Tam rengi göremedim.
Evet.
Çerçevelerle ilgili onu anlattık mı hatırlamıyorum ama biz siyah demiştik, onu biliyorum söylediğimizi. Dün Hakan Usta ile Osman Usta çok emin değiller siyah konusunda. Dediler ki yarım boyayalım bir kısmını siyah.
Yani şöyle küçük bir parçasını mesela.
Aynen, küçük bir parçayı boyayalım dedi. Siz oradan bakın, ona göre karar verin dedi.
Ama galiba bence de beyaz olmalı ya. Ne diyorsun?
Olabilir. Beyaz kalabilir.
Bilmiyorum. Siyah da güzel durur gibi.
Bunlar da siyah olursa biraz kapatabilir. O yüzden açık kalsın dediler.
Hı.
Bilmiyorum, daha vaktimiz var ona karar vermeye.
Evet.
Boyayacaklar.
Haydi.
Yukarıda ne işimiz vardı ya?
Boyalara bakacağız.
Boyalara bakacağız. Burada dolaplar falan tabii. Hepsi maskelendi. Ve çok güzel maskelemişler yani. Gram şey yok. Açıklık yok. Her yer maskeli. Boyaya çok az kaldı çünkü. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bu yenilemediğimiz ebeveyn banyosu. Hani şimdilik yenilemediğimiz. Hazır değişirken ay şunu da değiştirelim dedik şimdi.
Evet.
Yani en azından bunu değiştirebiliriz. Bu herhalde standarttır diye düşünüyorum.
Ben de öyle
Botla çıkarsam kırılır mı?
sanmıyorum.
Bu standarttır arkadaşlar. 30 santim. Şimdi ben bunun bir resmini çekeyim.
Çek.
Üstüne yazayım şeyleri.
Olur.
Heh, banyoya da renk seçeceğiz.
Ver bana. Al kamerayı. Bakın kimi buldum. Ne yapıyorsun orada hayatım?
Alper. Alper, bu şeyi buldum ama içini bulamıyorum. Bak bu nasıl? Şu boyu da kısa bunu.
Güzel. Tamam güzel. Alalım onu.
Bir de böyle şeyi de var.
Tamam kırdın. Kırdın. Öyle bir çektin ki kırıldın.
Yok, kırmıyorum, kırmıyorum buraya. Ben birkaç kere kırmaya çalıştım, kıramadım.
Tamam evet.
<laughs>
Boyaları aldım bu arada.
Aldın mı? Ay, eline sağlık.
Evet.
Bak bunu buldum böyle ben. Bu.
Tamam içini bulalım.
Bu içini de buldum. Ama bilinmedik bir marka.
Bilinmedik bir marka. Ne marka?
İşte Koyken Atlantic.
Koyken Atlantic çok önemli bir mutfak markası. Atlantic mi?
Grohe var yanında ama bunun da ucu yok.
Tamam ama
Bilmiyorum bunun ucu nasıl.
sürprizli.
Bunun şeyini arıyordum. Bu 85 numara, bu 86.
Ha.
Bakın burada yok, şurada.
Bilen birini çağıralım, ona soralım.
Ay, ne biliyor onlar ya? Hiçbir şey bilmiyorlar. Şu 85.
Tamam.
Bu.
Tamam.
86 yok ama. Herhalde stok bitmiş. Burada yok yani.
Ama varsa Grohe alalım.
İşte.
Sorayım ben. Bir adam bulayım getireyim ben. Yok, evet. Tamam.
Yok aşkım.
Tut kamerayı, ben adam tutayım getireyim.
Vallahi bulacağım mı? Getir bak, hiçbir şey bilmeyecek.
Bulacağım.
Getir.
Boyalar elimde. Musluğu adamı getirdim. Dedi ki iyi marka, fena değil. Yani Grohe'ye kadar iyi değil. Ama bize ölçü uyan başka bir şey yok.
Evet.
Ve şu anda fazla çaremiz kalmadı.
O Grohe'nin ellerinden de yok aynı.
Ellerinde yoktu o. O olan model de bizim istediğimiz gibi değil.
Değildi.
Tam şu duş şeyinden gördük. Bunu aldık. Uyup uyumayacağını bilmiyoruz. Yani bence uyuyor.
Bence de uyuyor. Universal falan diyor. Çünkü bizim evdeki de Grohe.
Aynen.
Bu da Grohe.
Hakan Usta ile Osman Usta'nın ellerinden öper.
Klozet kapağı da almamız lazım. 2 tane.
Ölçüyü neye göre alacağız bilmiyorum.
İşte ölçmediğimiz için şu an alamayacağız ama Gama'da bol çeşit var.
Bu rüzgar ne ya?
Evin anahtarı sende mi?
Bende. Gerçi ben bunları getiriyorum. Ev komple inşaat sıva kokuyor şu an.
İnşaat kokusu var.
Ha.
Boyalar nerede? He, o çok iyi olacak.
Boyalar cebimde.
Tamam. O güzel.
Yukarıya çıkıp deneyebiliriz. Onlar çöp mü oldu hayatım?
Evet. He?
Onlar çöp mü oldu?
Evet aşkım. Yani bunlar çöp oldu.
Atalım gitsin.
<laughs> Atalım şu salak pembe. Şunlar, şunlar ne oldu belli olmayan yanlışlıkla bizim aldı.
Evet. Şu yenileri aldık da arkadaşlar. Şunların,
Şu 1, 2, 3.
evet, bir de belki şu sağ taraftaki.
Yani şu eskiydi ama şu an yine bir güzel geldi gözümüze yani.
<laughs> Şimdi tekrar boyadık onları.
Yeni almadık ama.
Yarın öğlen tekrar geleceğiz. Kurumuş hallerine bakacağız.
Evet.
At bakalım çöpe. Kutunun içine at bari, evet. <laughs>
İstesem yapamazdım yani.
Helal sana. Sona yaklaştık artık.
Sona yaklaştık artık. Boya badana kısmına geldik. Renkleri hala seçmeye çalışıyoruz. Yani ilk renovasyon videosunda bölüm 1'de renk seçmeye çalışıyorduk. Hala renk seçmeye çalışıyoruz.
Ve bugün son gün artık.
Bugün son günümüz, usta da burada. Dedik ki artık bugün seçim, ben çünkü boyaların siparişini vereceğim. Yarın başlayacağız.
Peki.
Şimdi bugün tavanlar başlıyor. Birazdan göstereceğiz.
Aynen. Bir de çerçeveye renklerine karar vereceğiz. O da bir tartışmaydı. Çok yorum geldi kanala.
Boyadı galiba.
Gideceğiz aynen. Kanalda çok yorum geldi. Biz siyah yapmak istiyorduk. İşte siyah yapmayın, biz yaptık, siz yapmayın.
Daraltacak falan diye.
Daraltır falan. Aşırı yorum geldi.
Haklılar bu arada.
Bizim de hemen kafamız karıştı. Ona bugün bir karar vereceğiz. Aynı şekilde süpürgeliklere de karar veremiyorduk. Ona da bugün <laughs> karar vereceğiz. Mutfak dolapları takıldı ama gösterip göstermeyeceğime emin değilim. Bir bekleyin. Belki bir sürpriz bırakabilirim. Belki gösterebiliriz.
Tamam, şimdi o zaman bilmeyenler için hemen şuradan başlayalım.
Bir düşünelim.
Burada deneme tahtası gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kaç farklı renk denedik sayarsınız.
Son başımıza geleni anlat hemen. Şu renkte arkadaşlar. Şimdi biz boyada Sigma marka kullanacağız.
Evet, şimdi Sigma marka kullanacağız. Bu ustanın da önerdiği iyi de bir marka. Gama'ya gittik. Buradaki işte yapı market, öyle söyleyeyim. Dedik ki bir Sigma boya. Kodu da şu şu şu. Diyelim ki bu kod. İşte kodu da şu işte. Bunun dedik bize testerını ver. Tamam dedi. Bunu verdi. Sonra kim nasıl fark ettik bilmiyorum.
Ben başka bir renk almaya gittiğimde başka bir çalışan Sigma'nın bu rengini istiyorum dedim.
Sen mi fark ettin?
Adam bana dedi ki biz Sigma tester vermiyoruz.
Ha, sonra evet, sonra doğru. Sonra başka bir yere gittik. Yine Sigma'nın kodunu verince o adam dedi ki biz nasıl vermiyorsunuz? Biz daha önce aldık. Dedi ki Sigma vermemişlerdir bu size. Sigma değildir dedi. Bize jeton düştü. Sigma'nın merkezine gittik bu sefer. Şurada görelim farkı.
Bak.
Bu kod aynı.
Evet.
Aynı kod. Bu Sigma, bu bilmiyoruz, soru işareti. Yani adam Gama'nın kendi boyasını vermiştir muhtemelen size dediler.
O Gama'nın kendi boyası.
Biz ama Sigma diye verdi bize bunu yani. Hani biz söyledik defalarca. Tutmadı. Öyle olunca ne oldu arkadaşlar? Bütün hepsi ziyan oldu.
Bütün bunların hepsi ziyan oldu.
Şu 5 tanesi hariç. Bunların hepsi çünkü hiçbirinin kodu birbiriyle tutmadı. Baştan başladık süreç.
Şimdi hemen şunu göstereyim size. Bunlar aslında Sigma'nın testerları.
Bunlar evet son aldığımız orijinal güncel olanlar, her yer.
Şurada da var.
Tester.
Sona yaklaştık ama.
Sona yaklaştık. O duvar bitti, buraya geçtik. Dün gece şunları sürdük. Bir günde kurusun diye bekliyoruz. Bu sabah geldik. Şu ve şunu seçtik.
Evet.
Sonra bundan sonra bu iki renk arasında kaldık.
Bu soldaki bir tık soğuk, sağdaki ona göre birazcık daha sıcak bir renk. Ama burada da baktığınızda bu kartele gibi, şurayı kartele gibi düşün. Bu yine aradaki en soğuğu.
Evet.
Ama burada tabii ki bunun yanında bu sıcak kalıyor.
Bu bunun yanında sıcak kalıyor ama aslında bu da o kadar sıcak değil.
Ben hep gri taraftarıyım. Bizim daha önceki evimiz de griydi.
Evet, ben şöyle düşünüyorum en son karar olarak. Yine değişebilir tabii. Bugün akşama kadar vaktimiz var. Diyorum ki salonu ve aşağıları bu renk yapalım.
Yukarılarda yatak odalarında bir daha sıcak bir renk şunu kullanalım diyorum.
Olabilir, zaten çok da fark etmeyecek.
Yani millet her odasını farklı renge boyuyor.
Evet.
Alper sen öyle düşünme. Bence bu iyi yani. Bu alt kata bu, üst katlar bu.
Tamam. O zaman aşağı inelim hadi.
Aşağı inelim, bir şeye bakalım. Çerçeveye bakalım.
Hadi boyayalım dedi, gidelim bakalım. Yerler oldu bu arada.
Yo, yerler yapıldı ama tabii ki boyanacağı için.
Şurada bir yer var ufacık. Şurayı bantlamadılar ya.
Şuradan göstereyim mi?
Evet. Şimdi üst katı balık sırtı yaptırmadık.
Tada! Aynen.
Tam görünüyor mu şu an? Evet, görünüyor. Aynı rengin düzü.
Düzü.
Çünkü şu alan ince ve uzun olduğu için balık sırtı bu sefer çok hareketli.
Biraz şey. Aynen, daha da daraltacaktı böyle çünkü şöyle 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 geliyor.
Evet.
Daha da daraltacaktı. Şöyle daha geniş güzel dursun.
İnce uzun yapıp alanı daha büyük gösterdik.
Evet, gidelim.
Hadi gidelim bakalım salon nasıl oldu. Dikkatli.
O astar boya olduğu için
Tamam.
Ha, bir tık daha koyu olacak bunda normalde.
yani son katı da yapacağım da biraz kuruması lazım.
Tamam.
Şöyle bir uzaktan bakayım.
Çok güzel fikir verdi usta.
Evet. Sağ olsun.
Mutfak dolabının rengini daha görmediniz. İstiyorsanız o renge boyayayım dedi.
Dedi. Fena fikir değil. Ama bütün evi çok mu yeşil yeşil olacak?
İyi ki rengi söylemedin.
<gasps> Şöyle <laughs> gösterelim hadi.
<laughs> O zaman gösterebiliriz.
Tadam.
Evet.
Açayım mı? Kulpları yok. İkiye zaten bunlar. İçleri beyaz klasik Pax. Kapaklarını değiştiriyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun altında mesafe kalmış olması gerekmiyor mu o yeşil plaka için?
Heh.
Acaba dolap... Yok.
Yo, ona göre.
Sorarız.
Sorarız. Değiştirirler olmadı.
Tamam.
Ustalar yapıyor zaten bizim bunları.
Şu kenarlar açık, oralar boyansın diye açık.
Ha, buralara bir şey gelecek.
Kapanacak ama.
Plaka gelecek.
Weekend olmak istemiyorum ben. 10 gündür mutluyum ben.
Böyle. Bu işte karşısındaki duvarı da, evet, karşısındaki duvarı da bu aynı renk seçtik.
Allah razı olsun, bunu da yaptılar ya.
Yakın yani uydurmaya çalıştık. Uydu bence.
Evet, buraya da size göstermiştik ya. Şuraya iki tane raf geliyor.
Ha, buraya raflar gelecek. Raflar tezgahlarla aynı. Ahşap zaten normal.
Aslında zor oldu ya. Bir tanesi bulacak, atacak şeyi.
Evet.
Gruba, o da.
Son güncellemeler böyle.
Gidelim, Hakan Ustalar gelir birazdan.
Gidelim.
Biz kahvemizi içelim.
Kahvemizi içelim.
Kahve içmem lazım.
Aynen. Sonra diğer ustalarla elektrikçi gelecek bugün. Lambaları gösteririz.
Oo evet, onlar gelecek.
Bayağı işimiz var.
Daha evet, çok işimiz var. Hadi gidelim.
Bayağı işimiz var.
Her yerde bir şey var.
Çok güzel ya.
Ev acayip kalabalık.
Çok güzel. Bugün çok tarihi günlerinden birini yaşıyorum.
Ne diyorsun?
Bugün bayağı bir gelişmeler var diyorum. Renklere ne diyorsun? Ben son kararımı verdim.
Açıklamak ister misin?
Az önce açıkladığımla aynı şey. Alt kat bu, üst kat bu.
Diyorsun ki alt kat şu olsun.
Görmedin mi Hollanda'nın evini? Her kata, her odaya, her duvara, her odanın da her duvarına ayrı renk boyatmış. Bir tane aslında Murat Usta şey getirdi.
O akıl hastası ya.
<laughs> Hollandalı evin de projesini yapıyormuş böyle kırmızı, mavi.
Ama o da ya 3 katlı diyeceğim de <laughs> 3 katlı.
Bu evde üç katlı Alper yani. Tam metrekare daha, tavanları daha yüksekmiş sadece. Eski bir yüksek tavanlı evlerdenmiş ama ne fark eder ki biz eve 3 renk kullanmışız, çok mu?
Evet. Değil canım.
Adam 29 tane renk kullanmış. 29.
Bir evde 29 renk.
Aynen.
Cansu bak kurudu. İkinci katı da atacaklar.
Dedi ki yarım saat sonra bak dedi usta. Bir de dedi boyaları seçince ben dedi bu yana vuracağım. Öyle daha iyi olur. Kurutucuyu da koymuş zaten.
Aynen.
Ona bakarsınız dedi ama bence okey. O renkle. Ben beğendim. Hakan Usta bizi görünce kaçıyor. Osman Usta'yı çekelim bari. Hakan Usta istemiyor.
Heh, onun süpürgeliğini inceltti Osman Usta. Şimdi yere ekstra PVC gelince yer yukarıya geldi biraz.
Ha, yere üstü PVC geldi. Şimdi
Şimdi birazdan asıl boya başlayacak, tavan boyaları.
bu belki pazartesi de başlar, bilmiyorum. Belki bu kırmızı. Bu saz diyorlarmış buna.
Ama gerçekten kapalıyken saz mı getirdiniz dedim.
Kapalı, aynen. Bununla böyle tavanları, duvarları zımparalayacaklar, sıvaları zımparalayacaklar. Heyecanla bekliyorum ben. Bir kere hatta ben elime verirse bir kere yapmak istiyorum.
Tamam şimdi söyleriz, bir yere yapacakken sen yaparsın. Bir de bunun şeyi var, süpürgesi var.
Aynen. Şey yapsam ama ders yapmıyor tavanı böyle bastı.
Olabilir. Olmaz diyemem.
Şöyle olsun tavan.
Olabilir. Bunun bir de süpürgesi var. Onu da arkasından bağlıyorlar.
Yani böyle makine, şöyle kutu gibi bir makine, o da tozu çekiyormuş aynı zamanda.
Hiç toz çıkmıyor. Evet.
Müthiş.
Güzel. Bayrak direğin gidiyor.
Gidiyor gitsin.
Şu arkadaşlar.
Hacım arabaya bir bak bakalım ya.
Bunu söktürüyoruz.
Anlamı yok yani.
Evet yani bayrak direğin ne işi var abi bahçede?
Vallahi bir de bahçenin mesela şu köşede olsa Hani onu bırakırım. Bahçenin ortasında yani.
Ali buradan sökerim atarım ya.
Ne mana.
Evet.
Hiç koyamazsın. Zıp zıp koymuş.
Oynarsın.
Ben zıplam. Evet, çok iyi kalori yakıyorsun onda.
Ha.
Zıp zıp koysam koyamam.
Hay Allah. Hay Allah.
Söküyor söküyor.
Ha. Daha kapaklar çıktı. Söküyor dediğin.
Heyecanlandın mı?
Gel gel.
Yatır ver.
Gel lan.
Yatır yatır yatır. Ben de yatır, bir şey olmaz korkma.
Bu dip bende hadi.
Yatır gelsin. Sıra bende. Tamam.
Arkadaş.
Koy abi.
İskelenin üstüne.
Sertonu alalım bak şimdi.
Alper bunlar hepsini çöpe atıyoruz he.
At ya.
Bak. Başınıza iş gelmesin bayrağı çöpe attınız diye Hollanda bayrağını. He?
Bunlar öyle hassasiyeti yok.
Yok mu? Tamam, devam o zaman. <laughs> Biz olsak sinirleniriz çünkü.
Ben evet.
<laughs> Olay çıkartırız.
Olay çıkartırım.
Biz olay çıkartırız.
Bayrağın resmini çektim, polise göndereceğim.
Buraya Fenerbahçe bayrağı asıyoruz buraya arkadaşlar.
Üçünüzün de çektim videosunu.
Evine her gün arıza çıkar o zaman abi.
Polise göndereceğim üçünüzü de. Hakan abi arada sen de yandın.
Efendim?
Arada sen de yandın.
Ya beni idare et, gözünü seveyim.
Dur şuradan çakmamız lazım.
Ben gariban adam.
Hakan.
He.
Gitti bayrak direğim.
Gitti bayrak.
Abi utan.
Halbuki oraya Fenerbahçe bayrağı asacaktık.
Boyacı utanım çantan yok.
Dev gibi Türk bayrağı asacaktık.
Hadi profesyonel çıkarsın.
Ya çok lüzumsuz bir şey.
Çok, çok önemli bir şey.
Çok önemli bir şey değil yani.
Ay bir de gerçekten keşke hani şu köşeye yapmış olsalardı.
Evet, tam ortada yani.
Abi bahçenin ortasında yani ya. Başka yer mi yoktu?
Boyama olursa haftaya tekrar.
Kim yapıyor?
Evet.
Vallahi Türkiye'den en çok gelen yorum şu, söyleyeyim ben size, ne kadar temiz çalışıyorlar.
Bizim
Evet.
Kimse inanamıyor bu kadar temiz olduğuma.
ama temiz çalıştığı zaman insan hem işten zevk alıyor hem yaptığı iş görünüyor.
Bence de.
Taze olabilir.
Gençler kopi
Heh, bu kolay.
Güzel. Geliyor. Hemen getir koltuk şunu halledelim.
Biraz.
Çekil çekil.
Çekil oradan, çekil. Çekil. Fakir fakir konuşmayın.
Evet. Hadi abi küçük dev adam. Yani kutuda benziyor gerçi ama.
Bak çıkar. Getir erkek.
Çok yaparız. Bak özel saz getirdim, adamlar onu takacaklar.
Yani.
Ha, saz çalarken paylaştın seni.
Bir aşırı beğendim onu ya.
Saz çalarken paylaşacaksın.
Bunu daha önce görmüş müydün sen?
Aynen, onu ben de bir kere yaptım. Hiç.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu bugün kullanacağım mı zımparayı?
Bugün kullanmayı düşünüyorum birazdan. Hatta bunun şu an yenileri çıktı, etrafı ledli.
Aman dikkat et.
Böyle duvara yaparken, zımpara yaparken kendi ışığını veriyor.
He.
Oo, iyiymiş.
Ha, o kadar iyi bir şeye görüyorsun.
Ha, o şeyi görüyorsun.
Daha iyi görmek.
Dalgayı görsün diye.
Aynen.
Müthiş yakışır sana. Bence sen bir upgrade yap.
Hocam.
Vidanın yerine, vida yerine denk gelmesi lazım. Burası vida yerinde şimdi. Kolum koptu, çabuk bak.
İnşallah
Orada mı?
Tamam böyle iyi.
Tamam. Oran yukarıya doğru destekle.
Çabuk yukarı doğru.
Bir yukarı oynatalım hacı.
Güzel.
Ana ne kadar güzel çıkıyor böyle.
Alper çekebilirsin.
O hadi en aşağıda gel koçum burada.
Çek Alper.
Çekebilirsin.
Aradan çek.
Ha burada var, tamam abi.
Çok güzel var var.
Direkt iptal ederiz buradan ya, tamam. Süper.
Hacım bunu direkt çöpe.
Bu direkt çöpe.
Bu dolap değil mi lan bu? Değilmiş.
Değil ya.
Değil ya, dümdüz bir şey.
Değil, tas.
Saçma sapan.
Çıksın yavaş abi sakin.
Bak.
Ben yüzünü çekeyim. <laughs>
İnternetten bir ayna buldum. Geçen gün Alper'e söylüyorum 1500 euro ayna ama içinden televizyon oluyor sonra ayna tuşa basıyorsun.
Ama burası banyo ya.
Nasıl bir şeymiş ya? Ama manyak oldu.
Abi aynı şeyi söyledin ya. Aynı şeyi söyledin. Bak o kadar doğru söylüyorsun.
Alper diyor.
Banyo abi. Banyoda televizyonu ne yapıyorum?
Tamam hadi gidelim hacım.
Hadi.
Ya burada elektrik yeri var, oradan alırız ya. Sıkıntı yok. Yok.
Dünyanın en saçma aynası.
Haberler iyi mi? İyi mi haberler?
Ya var elektrik yeri var. Onu üzerine böyle getireceğiz mesela.
Ha.
Şuraya koyacağız mesela.
Ay çok iyi olur. Tamam. Yap.
En azından prizi yerin olur.
Tamam. Aynen. Ben çünkü idareten.
Siz lambayı alın, biz onu marangozlarla Hakan abiyle ayarlarız.
Tamam. Tamam.
Hı. Yakaladım.
Aynen abi. Dibinden gidiyor nasıl ötesi.
Ya. Bu arada var zaten ya. Ama şurayı açınca var ya. Zaten kablo ta yukarıya doğru gidiyor diyor.
Görüyor musun? Sen de gör zaten.
Ben eksik kalmayayım ben.
Sen tabii eksik kalma sen.
Ben de göreyim.
Yorum yap hemen git şimdi.
Kovacaklar beni şimdi.
Aynen.
Az kaldı.
Az kaldı.
Arabanın anahtarı şuradan dedim.
Hani biz olunca daha yavaş çalışıyorlar. Biz olmayınca çok hızlılar.
Meşgul ediyoruz.
Meşgul ediyoruz sürekli insanları.
Ama çok zevkli Alper. Bütün gün durup izleyebilirim yani.
Sürekli iş çıkarıyoruz çünkü. Şunu da şöyle mi yapalım, bunu da böyle yapalım.
Aynen.
Biz olunca iş gitmiyor.
Oh.
Yoruldun mu?
Yorulduk. Sabah baktım şimdi 9.30'dan beri ayaktayız.
Saat.
4.30.
Şimdi arkadaşlar çerçeveyi boyadılar.
Aynen.
Kenarını ki görelim diye ama diğer renkleri vurmaya artık şey olmadı yani.
Evet, birkaç gün sonra boya başlayınca buraya da boyayı, bizim seçtiğimiz boyayı vuracaklar.
Kargaşada.
Hani öyle daha iyi görürsünüz dedi. Ama bence ben görmeden bile okey yani, ben beğendim.
Evet.
Bence olur yani. Güzel.
Şeylerin de ölçülerini de aldılar. Jaluzileri.
Jaluzilerin ölçülerini aldırdık.
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar.
Yukarıya gidelim.
Büyük banyoyu da yaptırmıyoruz aslında. Ama <laughs> aynayı söktürdük. Ayna çok eskiydi. Yanlardan artık böyle bu aynalar bir süre sonra kararıyor, bozuluyor, küfleniyor mu, paslanıyor mu, ne oluyor, bir şey oluyor. Kenarları gitmişti. Şimdi buraya ayna gelecek, buraya ışıklar değişecek. Daha.
Çok yorgunsun ya. O kadar belli ki yorgun olduğunu, evet.
Gerçekten konuşamıyorum. Tansiyonum da düştü biraz. Kahvaltıyı erken yaptık.
Banyoda priz yok. Yani böyle şey olabilir mi?
Evet, hiç priz yok.
Priz yok. Burada bir elektrik çıkışı var. Saçlarını falan kurutmuyorlardı herhalde. Bilmiyorum ki. Buradan bir priz çekilecek.
Aynada vardı, aynanın kenarında vardı, onu kullanıyorlardı muhtemelen.
Ha doğru, aynanın kenarında vardı ama yok, genel olarak ilk bu banyoyu dizayn ederken nasıl etmişler onu anlatmaya çalışıyorum.
Bilmiyorum abi, deli yani. Deli işi gerçekten.
Yani boyaları göstermiştik. Bu kadar şu anda. Gördüğünüz gibi her yeri bantladılar, boyamaya hazır hale getirdiler. Bir gün sürdü evin her yerini bantlamaları ama müthiş yani, böyle küçücük bir boşluk bile bırakmıyorlar.
Evet. Şunlardan birini değiştirdik arkadaşlar.
Bu katta bile unuttuğumuz şeylerden biri. Halil dedi ki ben de unuttum ya dedi, burada elektrik süpürgesi açsam takmaya priz yok. Şunu prize çevirttik. Bu düğme iki spotun ve tavan aydınlatmasının şeyleri farklıydı, düğmeleri. Buraya ikili yapacak. Bir tanesini prize çevirttirdik.
Güzel oldu.
Onu da hızlıca yaptık, hallettik.
Üst katta bir iki süpürgelik işini konuştuk.
Hallettik, konuştuk.
Başka bu katta başka bir şey yok.
Bayağı iş hallettik bu. İyi yani, LED ışıkları.
Ah, LED ışıkların videosunu gösterdim kısaca.
Aynen, ama onu telefona bağlayamadık, Wi-Fi olmadı, rengi ayarlayamadık, emin olamadık.
Onlar
Eve götürüyoruz şimdi onu biz şu anda. Orada bir prizde takıp renkleri deneyip memnun kalmazsak değiştireceğiz hemen.
vallahi o kadar uğraştılar, söktüler onu geri bir daha. O kadar taktılar, sonra bir daha geri söktüler götürmemiz için.
Söktüler evet. O kimin fikriydi bilmiyorum ama o da söylediğine pişman olmasın.
Ya öyle bir pişmanlık yok ama hiç kimsenin içine sinmedi.
<laughs> Kim söyledi onu videoda?
Herkes
Yok yok, herkes ekliyor oldu yani bu
denenmeden olmaz, sökelim bunu diye.
diye. Evet aynen. Buraya bir şey gelecek, bunu unutmayalım. Buzlu sticker. Söylemiştik ama onlar da normal yani, 1000 tane şey söylüyoruz.
Bak buraları falan hep düzgünce bantladılar.
Her yere çok düzgünce bantladılar.
Tam bir gün sürdü bütün evin kapatılması.
Ama böyle ben ya çok ince çalıştılar.
Evet.
Gerçekten mükemmel çalıştılar. Laf yok yani. Laf yok. Böyle. Kapatalım mı?
Artık gidelim mi? Çok yoruldum.
Kapatalım mı? Çok yorulduk.
Ben de çok yoruldum.
Allah razı olsun Damla ile Gökay. Lara gideceğiz şimdi. <laughs>
Çok yakınlar.
Dedi ki gelin dedi, hani biz de dedik çok yoruluyoruz yani, ne bir yere gidecek halimiz kalıyor. İşte yani neyse, teşekkür etmek için bu sözü ettim onlara, buradan teşekkürler tekrardan.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok yorgunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki video muhtemelen boya olacak. Boyada geleceğiz. Boyanırken. Aa, zımpara yapacaksın.
Ben zımpara yapacağım. Dedim yapabilir miyim? Cevap vermedi ama bence <laughs> yapacağım, istiyorum.
Bir yaparsın ya. Mındar etmeden duvarları.
Aynen.
Herkes kendine çok iyi baksın. Bay bay.
Bay bay. Şurada görünmeyen bir yerde yaparım bak şurada. Şurayı ben yaparım. Nasıl dolap gelecek.
Tamam olur. Oraya yaptırırız.